Selam arkadaşlar. Bu bir eşya rehberi videosu olacak. Eşyaların üstünde yapılabilecek bütün işlemleri anlatacağım. Hem işlemlerin sırası önemli. Bazı özellikleri daha güçlü üstümüze alabilmemiz için, eşyalarımıza ekleyebilmemiz için. Hem de bazı sırayla yaptığımızda işlemleri daha az fiyata, yani daha az altın harcayarak yapıyoruz. O yüzden bunu detaylıca anlatayım. Biraz sıkıcı olabilir ama bence öğrenmeniz gerekiyor. Bilmeyenlerin hiç değilse. İlk olarak öğe yükseltmeden, eşyaların seviyesini yükseltmekten bahsedeceğim. Eşyaların kırılma noktaları var. Breakpoint diye geçiyor İngilizce'de. Bu kırılma noktalarını aştırdığımızda öğe güçlerinde, o kırılma noktalarını aştırdığımızda bu parantez içindeki alabileceği minimum ve maksimum değerler, iradedeki mesela en kolayı okunuyor diye ondan anlatayım. 26 ile 37 arasındaki değer, eğer biz o kırılma noktasını atlatırsak bu eşyanın gücüne, başka bir değere dönüşecek. Daha yüksek bir değere dönüşecek. Doğal olarak biz her yükseltmede %10, yani 30 artı 3, işte 33 olacak, yine artı 3 alacağımıza daha farklı rakamlar alacağız. Bu kırılma noktalarını listesini bırakacağım ekrana. Şimdi şöyle oluyor. Yükseltmeyi bastım. Ha, 27 artı 3 aldığı halini ekliyormuş o zaman. Evet. Yani biz 3'ü almışız şu an. Demin 27'ymiş, 30'a çıkmış. Şimdi mesela 32 olacak. Artı 2 alıyor. Tekrar bastım. Bakın eşyanın gücü şu an 705 artı 10, 715'te. Yine gördüğünüz gibi %10'luk bir artış. 32'den 35'e çıkarıyor. Şu an eşyanın gücü 720. Mesela şimdi 725 bir kırılma noktası. Mesela 725'e geçirdiğimizde gördüğünüz gibi 3 3 3 alırken birden 6 almaya başladık. Yani daha doğrusu tek seferlik 6 aldık. Şimdi bu niye oluyor? Bakın üstte maksimum 31 ile 44 arasında değer alabilirken bu burada 39 ile 59 arasında değer almaya başlıyor. O kırılma noktasını geçtiği için eşyanın bütün özellikleri çok daha fazla artıyor. Doğal olarak bu tabi oyun sonu, hani artık belli bir level'ı aştıktan sonra 725 bu arada son kırılma noktası. Yani ondan daha yukarıda bir kırılma noktası yok. Doğal olarak eğer belli bir level'ın üstündeyseniz zaten 725'ten aşağı eşyanız pek olmayacaktır. Ama level kasarken bu kırılma noktalarını bilirseniz, atıyorum şu, yani biraz daha güçlü olsam işte şurayı geçeceğim, şu boss daha rahat keseceğim, daha hızlı farmlayacağım diye düşünüyorsanız eşyalarınızı o kırılma noktalarını atlatabilirsiniz. O sebeple anlatıyorum bunu. Mesela şimdi ben buna bastığımda normalde 3-3 aldığım şeyi burada 6 alacağım. Bu anlatmak istediğim ilk şeydi. Şimdi bu fiyat farklarını anlatacağım. Birer seviye bastım bunlara, hani rahat belli olsun koyduğum an diye. İlk başta çünkü bazen çok düşük fiyatlarda fark anlaşılmıyor.
Şimdi bakın, sarı eşyayı yükseltirken 3040 istiyor bizden. Turuncu yükseltirken 3200 istiyor. Sarı bir eşyayı turuncu yapan özellik ne? Bu altındaki buz novası ek bir yük kazanır diye başlayan turuncu yazıyla olan özellikler. Sarı eşyalara eklendiğinde nasıl ekleniyor bunlar? Ya bu yüzlerden okültiste gidip ya da buradaki güç rehberindeki yüzlerden yine okültistten eklersek sarı eşyaları turuncu yapıyoruz. Niye yapıyoruz bunu? Bu build'imize gereken özellikler var. Onları katıyoruz sarı eşyalara. Ama yaptığımız her işlemde para harcarken bu fiyat farkı oluşacak. Doğal olarak eşyanıza, sarı eşyanıza kullanmayı düşündüğünüz sarı eşyayı yüz basmadan önce eşya üstündeki bütün işlemlerinizi bitirin, ondan sonra yüz basın. Size çok daha az gold harcatır bu. Altın harcatır. Bakın. Bir daha bastım. Bu ikisi ikinci seviye 7600 istiyor yükseltmek için. Bunu koyuyorum. Bakın bu ikinci seviye yükseltmek için 8000 istiyor. Ve bu en düşük fark. Şimdi okültiste eşyaları büyüleme vesaire var. Orada çok büyük paralar istiyor sizden ve bu ikisinin arasındaki fark çok fazla açılıyor. Yani milyon milyon fazla harcayabilirsiniz. Doğal olarak bunu göz önünde bulundurun. Bu yükseltmecidekiler şimdilik bu kadar. Okültiste gideyim. Biraz bir şey anlatacağım. Geri döneceğim yükseltmeciye. Çünkü burası çok önemli. Okültiste gidebilirsem tabii yolu bulup. Bu arada oyunda Türkçe'ye çevirdim. Hani arkadaşlar İngilizce çok kullanıyorsun falan demişler. Haklılar. Hani biraz görerek şey yaparsam belki daha az kullanırım diye öyle deniyorum. Burada yüz çıkarma ve yüz damgalama var. Bildiğiniz gibi bu eşyayı buraya koyup yüzü çıkar dediğimizde bundaki turuncu özelliği çantamıza alır şu yüzler kısmına. Biz daha sonra bir sarı eşyayı buraya koyup yüzler kısmından da özelliği buraya koyarsak bunu buna damgalayabiliriz. Bir diğer konu bu büyüleme konusu. Bakın burada bunu göstereyim fiyat farkını tekrar. Sarı eşya büyülemek için 74.000 altın istiyor. Turuncu eşya 89.000 istiyor. Ve bu her basışımızda artıyor. İstediğimiz özelliği bulana kadar bazen 10, 15, 20 kere denememiz gerekecek. Milyonları bulacak buradaki. Atıyorum bu 10 milyona gelmişken bu belki daha işte 6 milyonda olacak. O yüzden bütün eşyayı komple yapılacak her işlemi yapın. Ondan sonra buradan 100 damgalayın sarı eşyanıza kullanmayı düşündüğünüz. Bir de bu büyüleme kısmında şöyle bir şey var. Onu da anlatayım. Şimdi ben bu eşyayı büyülemek istediğimde atıyorum bu eşyanın şu özelliğini istemiyorum ben. Yani bana yaramıyor. Diğer üçü okeydir diyorum. Bunu büyüle dediğim andan itibaren diğer üç özelliği değiştirme şansım ortadan kalkıyor. Sadece en üstteki bu özelliği değiştirme hakkım kalıyor benim. Ve bu Unutulmuş ruh harcatıyor bize. Unutulmuş ruhlar da sadece cehennem dalgasından düşüyor. Bunlar çok değerli materyaller. Niye değerli? Çünkü hem eşyaları 5. seviyeye çıkarırken istiyor, hem büyülerken, burada özelliğini değiştirirken istiyor bu materyali bizden. Bu materyal sadece cehennem dalgasından düşüyor. Cehennem dalgasındaki kutulardan, bazı madenler var onlardan ve haritada gördüğümüz seçkin yaratıklardan, kuru kafalı gözüken seçkin yaratıklardan düşebiliyor. Benim bildiğim bu üçü dışında bir şeyden düştüğünü sanmıyorum. Hiç de denk gelmedim. Belki vardır ama ana düşme şeyi bu üçü. Ve biliyorsunuz cehennem dalgaları bir saat sürüyor. Bir saat içinde toplayabildiğiniz kadar topluyorsunuz, çıkıyorsunuz. Ben o 20-30 tane toplayabiliyorum maksimum. Belki hani siz benden iyi toplarsınız ama saatte 20-30 tane alabildiğimiz bir şeyi böyle patır patır harcadığımız için aslında bu unutulmuş ruh altından bile değerli. Şimdi <clears throat> bu öğe büyüleme işi, eşyayı büyüleme işi biraz masraflı bir iş. Bunu iyi anlamanız lazım o yüzden. Eşya sarıyken yapın bunu da. Turuncuya çevirmeden önce. Bakın 74.000 altına başlıyor bu iş. Büyüle dediğim anda bu tüm istatistikler gidecek. Onun yerine bize seçenek verecek. Bakın irade ve zırh geldi. Şimdi buradaki dikkat edilmesi gereken şey, eğer bu gelen özelliklerin ikisi de sizin istediğiniz özellik değilse öylesine seçip değiştir demeyin. Değişim yoku seçin. Çünkü değişim yoku seçtiğinizde bakın malzemeler iade edilmeyecek diyor. Evet, altınınız da gitti. Ancak bir daha tekrar bunu büyüleyeceğiniz için siz istediğiniz özelliği bulana kadar değişim yoku seçmez de diğer ikisinden birini seçerseniz sizden isteyeceği altın artıyor. O yüzden değişim yoku seçip devam edin. Ben mesela zırhı seçeceğim şimdi. Bakın gördünüz mü? Birden 370 bine çıktı bu. Ha, değişim yoku seçseydim ne olacaktı? 370 bine değil de 300 bine çıkacaktı. Ama ne olursa olsun burada çok fazla deneyeceğimiz için masrafımız çok artıyor. Onu da bilmenizi istedim. Ayrıca bu eşyada bakın mavi bir yuvarlak çıktı toplam zırhın önünde. O şu demek, bu eşya bir kere büyülenmiş. Bundan sonra sadece o özelliği değiştirebilirsin büyüleyerek, başka hiçbir özelliğini değiştiremezsin demek. Bunu da bilmek önemli. Büyüleme kısmı da bu. Bu arada şu büyüleme olayının neden önemli olduğunu da anlatayım. Bu eşyalarınızın 4 tane özelliği olabiliyor. 4 özelliğin de sizin istediğiniz gibi yere düşmesi çok zor. Yani yerden topladığınız eşyalarda 4'te 4 yapma şansınız çok düşük. Tabii ki olur arada bir. Ama 4'te 3 size yarayan özellik bulduğunuzda dördüncüyü buradan değiştirerek kullanabiliyorsunuz. Şimdi bir de aklıma geldiği için onu buna eklemek istedim videoya. Bir tane Discord kanalı var.
Bütün yani global bir kanal, İngilizce konuşuluyor içeride. Ama çok öyle ileri bir İngilizceye ihtiyacınız yok. Eşya özelliklerinin İngilizce hallerini ve fiyatları da İngilizce yazabilirseniz çok fazla diyalog kurmadan insanlarla oyun içi altınla eşya satın alabilir ya da eşyalarınızı oyun içi altınla satabilirsiniz. Orada genelde böyle 4 özelliğin 3'ü size yarayan ya da 4'te 4 yarayan eşyaları bulup teklif vererek, teklif üzerinden dönüyor çünkü orada sistem. İnsanlar eşyalarını paylaşıyor. Atıyorum siz diyorsunuz ki ben buna 1 milyon veririm. Altına yazıyorsunuz 1M diye, 1M. İşte birisi mesela geliyor 2 yazıyor. Siz arttıra arttıra en son bir yerde açık arttırma bitiyor. O eşyanın sahibi de tamam diyor. Sizin Battle.net şeyinizi, ID'nizi alıyor. Birbirinize ekliyorsunuz. Oyun içinden şeyi yapıyorsunuz. Takası yapıyorsunuz altınla. Ya da bir eşya düşer size yaramıyordur ama başka bir build'de çok yarıyordur. O eşyanızı oradan satabilirsiniz. Yani öyle 10-20 milyon altına satılan eşyalar gördüm orada ben. O Discord kanalını linke bırakacağım. Yani kullanmak isteyen kullanabilir. Ayrıca o Discord kanalında experience kasmak, level atlamak için parti arkadaşları da bulabilirsiniz. İnsanlar orada paylaşıyor. Şu dungeon'ı yapıyoruz. İşte şu level'ın üstü insan lazım diye. Oradan hani siz o kişiyi ekleyebilirsiniz direkt ya da siz kendinizi paylaşırsınız. O kişiler sizi ekler oradan okuyup. Böyle böyle experience kasmak için de parti yani grup bulmak için de kullanabilirsiniz o Discord'u. Linke ekleyeceğim. Aklımdayken bu kısmı da ekleyeyim dedim videoya. Şimdi burada karışık konuşu şöyle göstereyim. Bakın bir özellik var. Meteorlar meteorun çevresine düşerek çarpma anında iki tane de değer vermiş gördüğünüz gibi. 189 252 arasında ateş hasarı verir. Benim şansıma benimkisi 252 olarak düşmüş. Şimdi bu göstereceğim şey sadece böyle sayısal değerlerde oluyor. Şunun gibi mesela temel yetenekler %30 kazandırır gibi özelliklerde olmuyor. Onu bilin. Boşuna materyal harcamayın. Şimdi bu eşyayı ben tekrar şeye gidip, zırhçıya gidip yükselteceğim. Sonra da sebebini anlatacağım.
How can I help?
Benim düşüncem şu durumda yapıyoruz bunu. Bu eşyayı biz kullanmayacağız. Biz bu eşyanın sadece altındaki özelliği kendi kullanacağımız bir eşyaya basacağız diyelim. Tamam mı? Bu özelliği arıyoruz. Bu özelliği basmadan önce bakın.
Bu yükseltme, güç yükseltme gördüğünüz gibi her seferinde artı 5 öğe gücü verir. Ve her 10 öğe gücünde bir eşyanın şu altındaki, şimdi bakın meteorlar meteorun çevresinde düşerek çarpma anında 262 hasar verir olacakmış bu. Bizim ilk halimizde 252 idi. 597'ye artı 5 eklediği için burada 600, yani 10'luk kırılma yerini geçtiği için bu konuda özellik yükseliyor. Şimdi basıyorum. 597 artı 5 602 oldu bizim gücümüz. Şu an mesela bastığımda değişmeyecek. Gördüğünüz gibi bakın 262'de kaldı. Bastım. Bakın 262 ama şu an basarsam değişecek. Çünkü bu sefer de 610'u geçecek. 612 olacak. Bakın 273'e çıkıyor. 262'den 273'e çıkıyor. Bu eşya tabi şey olduğu için, hani çok düşük seviye olduğu için bu 4 kere yükseltiliyor. Normalde biliyorsunuz eşyaları oyun sonu 5 kere yükseltebiliyoruz. Ben bunu örnek olarak aldım. Hani siz hani daha yüksek şeyde kullanacağınız için 5'e kadar yükseltebilirsiniz. Şimdi bunu niye yaptık? Ben bunu mesela gidip bir eşyadan, bu eşyadan sökeceğim. Başka bir eşyaya basacağım. Bunda konu şu. Bunu biz böyle yükselttikten sonra sökersek bu yükselttiğimiz halini eşyamıza takacağız. Doğal olarak bu bize çok fazla güç verecek ekstradan. Bakın ben bunu sökersem gördüğünüz gibi 273 olarak sökeceğim. En başta hatırlamıyorum, 240'lı bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam biz bunu yükseltmeden önce. Şimdi bunun şey diyebilirsiniz. Ben bunu bundan sökeyim, bunu hiç yükseltmeden taktığım eşyada yükseltme basarak yükselteyim. Öyle olmuyor. Onu da göstereyim. Bakın. Bunu söktüm. Yüzü çıkardım. Buraya geldi. Şu. Şimdi bunu ben herhangi bir eşyaya, mesela buna damgalıyorum bunu. Bakın direkt 796 olarak geliyor buna. Bunu şimdi zırhçıya gideceğim. Yükseltmeyi deneyeceğim. Göreceksiniz o özellik artmıyor olacak. Şöyle. Bakın 796 yükseltsem, bak normal hali bu. Yükseltsem yine 796. Hatta yükselteyim görmeniz için. Bakın 796 yükseltsem yine 796. Bunun sebebi şu.
Eşyalar yerden düştüğü halinde gördüğünüz gibi, mesela bu yerden düştüğü halinde bir eşya, turuncu eşya. Gördüğünüz gibi altında direkt temel yetenekler diye başlıyor. Yalnız buna biz bu özelliği kendimiz damgaladığımız için başında damgalanan diye bir yazı geldi. Bu damgalanan yazısı geldiği andan itibaren bu eşyanın bu özelliklerin bu tarafında hiçbir değişim yapamazsınız. Doğal olarak artmaz. O yüzden yüzdesel olmayan böyle rakamsal değerlerde özellikler ekleyecekseniz eşyalarınıza önce yükseltiyorsunuz. Ondan sonra söküp takacağınız eşyaya ekliyorsunuz bunu. Bu ben de bir iki gün önce öğrendim. Şu an
Not while I'm in town.
belki çok daha fazla güçlü olabileceğiniz halde olmamanızı sağlıyor bu bilgi. Biraz kafa karıştırıcı ama bir iki kere izlerseniz çok rahat anlayacağınızı düşünüyorum. Aşırı da karışık bir şey değil. Okültist'te anlatacaklarım bu kadar. Okültist'teki diğer iki sekme şeyle alakalı. Bunun Türkçesini bilmiyorum. Bakmam lazım şuradan. Bir saniye, kusura bakmayın. Kabus zindanlarıyla alakalı. Buradan kabus zindanlarına girmekle ilgili mühür üretiyorsunuz ama bu üstümüzle alakalı bir konu değil. Ondan bu videoda anlatmayacağım ona girip. Bir diğer şey, her zaman bakın bu 60. level'da, 60. seviyede en büyük taş açılıyor. En büyük taşı her zaman üstünüze takın eşyalarınıza. Bu taşları takmak için buradan yuva ekliyorsunuz eşyalara. Pantolona ve bunun adı ne? Göğüs zırhına ikişer tane eklenebiliyor. Çift elli bir silah kullanıyorsanız, benim gibi bir bir değil de burada tek silahınız varsa iki elle kullanılan, ona da iki yuva eklenilebiliyor. Diğer bütün eşyalara tek yuva eklenebiliyor. Ayakkabı ve eldivene yuva eklenmiyor. Öyle bir özellik yok. Ayakkabı ve eldivene yuva ekleyemezsiniz. Ben mesela şuna buradan koyuyorsunuz. Yuvayı ekliyorsunuz. İlk iki yuvası oldu bile. Burada zırhçıdaki gibi burada da yüzüklerinizi ve muskanızı seviyesini atlatıyorsunuz. Sadece bu üçü burada atlatılıyor. Diğer bütün silah ve zırh zırhçıda atlatılıyor. Burada da yuvadan taş sökmeye yarıyor. Bu kullanılacak bir özellik değil pek. Yani zaten eşyaya gidip zırhçıda kırdırırsanız bu taşlar çantanıza düşüyor. Ama hani sökmek isterseniz de buradan sökebiliyorsunuz. Başka şu an bu konuda anlatacak başka bir şey yok ama bu damgalama öncesi seviye yükseltme ilk dikkat etmeniz gereken şey. İkincisi eşyaları Bütün işlemlerinizi bitirip ondan sonra damgalayın. Neden? Çok fazla altın harcamamak için. Üçüncüsü de bu demin anlattığım eşyaların breakpointleri, kırılma noktaları. Seviye kasarken belki bir iki upgrade ile çok daha fazla güçlenebilirsiniz. %1-1 arttıracağınıza, %10-10 arttıracağınıza gücünüzü, pardon. Yüzde işte çok daha fazla, %20-30 arttıracak yükseltmeler basabilirsiniz. O kırılma noktalarını eşyalara açtırırsanız. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Bakayım bir haritada. Evet, başka bir şey yok gibi. Anlayamadığınız ya da benim anlatamadığım bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Teşekkürler izlediğiniz için.